Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Casper Via E dört modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Bu işlemlerimi referans cihazım olan Casper Via E üç modelinde gerçekleştirdim. Siz kendi Casper cep telefonunuzda gönül rahatlığıyla bu işlem adımlarını uygulayabilirsiniz.
Format işlemine geçmeden önce burada şunu belirtmek istiyorum. Eğer cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa bu Gmail adresinizi ayarlar bölümüne girip buradan hesaplar bölümüne tıklayıp buradan da kayıtlı olan Gmail'inizi kaldırıp bu şekilde format atmanızı öneririm. Gmail'i kaldırmadan telefonunuza format atarsanız cihaz açılış ekranında sizden bu Gmail'i ister. Gmail'inizi bilmiyorsanız maalesef telefonunuzu normal bir şekilde açamazsınız. Bu gibi sorunlarla karşılaşmamak için Gmail'inizi kaldırıp telefonunuza bu şekilde format atmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Format işlemine geçmek için burada açık konumdaki Casper cep telefonumu kapatıyorum. Kapandıktan sonra bir süre daha bekliyorum. Bu benzeri videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Şimdi format işlemimize geçebiliriz. Burada kapalı konumdaki Casper cep telefonumda ses yükseltme ve telefonu açma kapama tuşuna aynı anda basacağım. Logo geldikten sonra açma kapamadan parmağımı çekeceğim. Ses yükseltme tuşunda parmağım birkaç saniye daha basılı kalacak. Şimdi işlem adımlarımıza geçebiliriz. Evet, bu şekilde bir ekran geldikten sonra tuşları bırakıyorum. Şimdi burada ses yükseltme tuşunu kullanarak ilk başta bulunan Recovery moda geliyorum bu şekilde. Burada ses kısma tuşuyla bir kez onaylıyorum. Evet, burada format menülerinden alışık olduğunuz bir ekran bizleri karşılıyor. Şimdi bu ekranda ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Burada telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Burada yine aynı şekilde ses kısma tuşuyla Yes butonuna geliyorum. Yine aynı şekilde telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Evet, biraz bekledikten sonra bir önceki menüye geri atıyor bizi. Burada Reboot System Now bölümünde, yani en üstteki menüde telefonu açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Şimdi telefonumun açılmasını bekliyorum. Evet, şu an cihazım açıldı. Yaklaşık beş dakika gibi bir süre geçti. Bu süre sonunda bu şekilde başlangıç ekranı bizleri karşılıyor. Bu ekranda Türkçe dilini seçip başlangıç ayarlarını yaptıktan sonra telefonunuzu sıfırlanmış bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabiliyor olacaksınız. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.